Merhaba, bugün sizlerle beraber dengenin nitel görünümü konusunu işleyeceğiz. Ee, konuya başladığımızda bir tepkime vermiş. Bu tepkimede A ve B tepkimesi C'yi oluşturmuş. Ee, ve ileri hız e, ifadesini yazmış, geri hız ifadesini yazmış ve bunları birbirine eşitlemiş. Bunları sizinle beraber yapalım şimdi. Şimdi ben bu tepkime için ileri hızı yazmak isteseydim, ileri hızım ne olacak? Tepkime hızı ileri diyorum. K I çarpı A çarpı B. Geri hız ifadesi ise ne olacaktır? K G çarpı C üzeri iki olmuş olacak. Ne dedik? Denge olabilmesi için ileri hız ile geri hızın da birbirine eşit olması lazım. Tepkimenin ilerisiyle tepkime hızının gerisinin birbirine eşit olması lazım. Peki bu eşitliği yazdıktan sonra yerlerine yazıyorum. K I çarpı A B eşittir K G C'nin karesi. Ve daha sonra K I bölü K G diyorum. K G'yi bu tarafa atıyorum. Geri hız sabitini. Bu tarafta da C kalıyor. C'nin karesi bölü A çarpı B kalıyor. İşte biz bu ileri hız sabiti ile geri hız sabitinin birbirine oranına ya da ürünlerin derişimi ile girenlerin derişiminin birbirinin bölümüne biz K C yani denge sabiti diyoruz. K C, C dememizin sebebi de İngilizce'deki concentration'dan geliyor. Oradaki C'den geliyor. Çünkü ileride K P'den bahsedeceğiz. O da basınç cinsinden denge sabiti. Onu K P olarak ifade ediyoruz. Derişimler cinsinden olanı ise K C olarak ifade ediyoruz. Bir sonrakine geldiğimizde, bir sonrakinde de bize genel bir ifade yazmış. Bakın burada eğer elim önümüzde böyle bir tepkime varsa ve her tepkimede adamların önünde de bir katsayı varsa o zaman ne yapıyoruz? Ne yapacağız biz? K C eşittir ne diyeceğiz? A'nın e, ürünler bölü mantık olarak ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi değil mi? Denge sabitini yazarken. O zaman ne olacak? C'nin derişimi üzeri C, D'nin derişimi üzeri D, çünkü ürünler bölü girenler, A'nın derişimi üzeri A, B'nin derişimi üzeri B. Ya da eğer biri bize hız sabitlerini verdiyse ileri hız sabiti bölü geri hız sabiti diyeceğiz. Peki bu denge sabitinde Ben ürün bölü giren yazıyorum. Ama ürün bölü giren yazarken kimleri yazacağım? Gazları ve sudaları yazacağım. Kesinlikle katı ve sıvılar yazılmıyor. Niye? Çünkü ben bu denge sabitini bulurken ileri hız ifadesiyle geri hızı ifadesini birbirine eşitlemedim mi? O zaman hız ifadelerinde olmayan şeyler burada yer alır mı? Almaz. Yani biz denge sabitini yazdığımızda hız ifadesinde yazmadığımız o katı ve sıvıyı da, saf katı ve sıvıları denge sabitinde de yazmıyoruz. Bunu da anlattıktan sonra bir sonraki kısma gelelim. Kısmi basınçlar türünden denge sabiti, yani K P'den bahsedeceğiz. K P'de ise burada da e, ürünlerdeki e, gazların kısmi basıncı bölü girenlerdeki gazların kısmi basıncı, yani aynı denge sabitindeki mantığın e, aynısı. Yani K P diyeceğiz eşittir. Bu sefer ürünler bölü girenler. Ama ne? Ürünlerdeki adamların kısmi basıncı bölü girenlerdeki gazların kısmi basıncı. Peki burada kim olması lazım? Burada ise sadece gazlar yer alacak. Kesinlikle burada katıları zaten yazmıyorduk, sıvıları zaten yazmıyorduk. Burada sudayı da yazmayacağız. Çünkü suda olan bir şeyin kısmi basıncı olmaz. Kimin kısmi basıncı olur? Gazların kısmi basıncı olur. O zaman bu mantıkla şurayı değerlendirdiğimizde bakın A demiş, B demiş, C demiş, D demiş ve bunlar da gaz ise aynı K P N burada da C çarpı D. Tabi katsayıları yine tepelerine yazıyoruz ama gazları alacağız. Tamam. Burada da kim? Kısmi basınçlarını e, hesaplayarak veya kısmi basınçlarını bularak biz K P'yi hesaplayacağız. Şurada zaten örnek vermiş bakın. K P demiş. Ne demiş? N H üçün kısmi basıncının karesi N ikinin kısmi basıncı çarpı H ikinin kısmi basıncının küpü. Yine katsayıları kullanıyoruz. K C demiş sıcaklığa, tepkime türüne, bir de tepkimedeki maddelerin katsayılarındaki derişime bağlıdır. Sıcaklığa bağlı niye? Çünkü hız sabitleri de sıcaklığa bağlı. Sonuçta K C de bir ileri hız sabiti bölü geri hız sabiti değil mi? O zaman bunlar değişirse o zaman K C de değişecektir. Tepkimenin türüne, e bunlar tepkimenin türüne de bağlı olduğu için değişecektir. Tepkimedeki maddelerin katsayılarına, evet ürünlerin katsayıları değişirse ne olacaktır o zaman? O ürünlerdeki konsantrasyonların üzerine yazacağım sayılar da değişeceği için K C değerimde ne olacaktır? Değişecektir. Mekanizmalı tepkimelerde hız ifadesi yavaş adıma göre yazılır. Bunu biliyoruz zaten. Biz çok basamaklı tepkimelerde hız ifadesini kime göre yazıyoruz? Yavaşa, en yavaş basamağa göre yazıyoruz. Burada ne demiş? Denge bağıntısı ise net tepkime denklemine göre yazılır. Bakın bu önemli. Hız ifadesini en yavaşa göre yazıyorum ama K C'yi ise net reaksiyona göre yazıyorum.
Şimdi burada da bize K P ile K C arasındaki ilişkiyi bulmuş. Şimdi K P ile K C arasındaki ilişkiyi bulurken de bakın ee, P V N R T, param varsa ne rahat. Sonuçta gazlar konusunda bunu anlatmıştık. Ben buradan basıncı çekersem basınç neye eşit olur? V hacim karşıya geçeceği için N R T bölü V'ye eşit olur. Peki şunu N R T bölü V diyorum. Bu ne anlama gelir? N, çar-, N bölü V çarpı R T. Peki bu N bölü V neye eşit? Molarite. O zaman toparladığım zaman bu nedir? Molarite çarpı R T. Molarite de kimin molaritesi olacaktır? Bu kısmi basınç kimin kısmi basıncıysa onun molaritesi olacaktır. Bu şekilde bakın A'nın kısmi basıncını, B'nin, C'nin ve D'nin kısmi basınçlarını yazmış. Tamam. Çünkü burada da ne dedik? A'nın kısmi basıncı ne olacaktır? A'nın molaritesi çarpı R T. A'nın molaritesi dediğimizde nasıl gösteriyoruz zaten? A'nın kısmi basıncı köşeli parantez içerisinde gösteriyoruz değil mi? Bu şekilde. Ben bu şekilde K P'yi siliyorum. Temizleyeyim çünkü yer lazım olacak bana. <coughs> Şimdi K P'yi ne dedik biz? A'nın kısmi basıncı üzeri A, B'nin kısmi basıncı üzeri B, C'nin kısmi basıncı üzeri C, pardon, pardon, ürün bölü giren yapacağız. Düzeltiyorum. Ne diyecektik? Ürün bölü giren. Yani C'nin kısmi basıncı üzeri C, D'nin kısmi basıncı üzeri D bölü e, A'nın kısmi basıncı üzeri A, B'nin kısmi basıncı üzeri B. Ben burada A'nın kısmi basıncında yerine yazarsam A çarpı R T'yi ne olacaktır? Ee, B'yi hepsini yerine yazdığımızda ne olacaktır? C'nin konsantrasyonu e, R, T değil mi? Üzeri C, R T üzeri D bölü e, A'nın konsantrasyonu çarpı R T üzeri A. Burada da B'nin konsantrasyonu çarpı R T üzeri B. Bu şekilde yazdım. Peki ben bunu biraz daha toparlayayım. E, hatırlayalım, matematikte iki çarpı üç parantez içerisinde dört dediğimde ben bu iki üzeri dört çarpı dört, üç üzeri dört yapmıyor muyum? Eğer e, parantezin içi çarpım halindeyse bu üstü ne yapıyorum? Her ikisine de pay, e, dağıtabiliyorum. Dağıtabiliyorum dediğim her ikisinin üstüne de yazabiliyorum. O zaman ben aynı işlemi şurada da yapayım.
O zaman şu K P eşittir diyorum. Şu C üzeri C diyorum. R T'ye parantez açıp C diyorum. Sonra D üzeri D diyorum. Sonra R T üzeri D diyorum. Bölü. Sonra A üzeri A, R T üzeri A, B üzeri B, R T üzeri B. Bunları da bir yerde topluyorum. Sonuçta hepsi çarpım halinde değil mi? Topladığım zaman da ne olacaktır? C üzeri C çarpı D üzeri D çarpı şu R T üzeri C, bu da R T üzeri D. R T üzeri C çarpı R T üzeri D. Aynısını aşağıya da yapıyorum. A üzeri A, B üzeri B çarpı R T üzeri A, R T üzeri B. Şimdi şurada tabanlar aynı değil mi? O zaman bu üstleri ne yapabiliyorum? Toplayabiliyorum. Hatırlayalım matematikte iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört olduğunda tabanlar aynı olduğu için iki üzeri üç artı dört diyemiyor muyum? O zaman burada da burada da tabanlar R T R T. Şu üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. O zaman silerek yapayım. Şuları, şurayı siliyorum. Şurayı da siliyorum. Kendi arasında toplayacağım. Yani şöyle olacak. R T üzeri neydi? C artı D. Aşağısı da R T üzeri A artı B. Peki matematikte tabanlar aynıysa, yani iki üzeri dört bölü farz edelim iki üzeri üç olduğunda tabanlar aynı olduğunda üstleri ben çıkartmıyor muyum? E çıkartıyorum. O zaman burada da bu R T, bu da R T. Bunun üstü C D, bununki de A artı B. O zaman tek e, payda yapıp ne yapacağım ben? Üstleri birbirinden çıkartıyorum. Bunu tekrar siliyorum. Toparlıyorum. O zaman ne olur? R T üzeri C artı D eksi A artı B diyorum. Tamam. Şuraları da temizleyeyim. Şimdi biraz daha toparlayıp e, baktığım zaman K P eşittir C üzeri C D üzeri D bölü A üzeri A B üzeri B çarpı R T üzeri C artı D eksi A artı B. Şurası bize neyi hatırlatıyor? K C'yi hatırlatmıyor mu? O zaman yerine yazarsam ne olur? K P eşittir K C çarpı R T üzeri C artı D eksi A artı B. Bu C artı D'yi de ben toparlıyorum. Ne derim? Ee, ürünlerin katsayıları eksi girenlerin katsayıları değil mi? O zaman biraz daha toparladığımda K C, K P neye eşit olmuş oluyor? K C çarpı R T üzeri ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı. Ki ona da burada ne demiş? Delta N demiş. Ama kimler? Sadece gaz olanları ele alıyoruz. Çünkü ben K P yazarken sadece kimleri yazıyorum? Gazların kısmi basıncını yazıyorsam o zaman sadece gazların katsayılarıyla işlem yapacağım. Şimdi bir sonrakine bakalım. Mesela bir örnek vermiş burada. Bu tepkimede ne var? N H üç var. N iki ve H iki. O zaman hemen yazalım. K P eşittir ne diyeceğim? K C çarpı R T üzeri ne diyeceğim? Gaz olanlar. Burada gaz ne var? Bir azot var. Şey azot gazı, bir de hidrojen gazı var. Toplam bir artı üç eksi iki. Yani biraz daha toparlarsam K B eşittir K C çarpı R T üzeri ne olacak? Ee, dört eksi ikiden iki olmuş olacak. Burada da bir tane daha yapmış. Burada da e, K P eşittir demiş. K C çarpı R T üzeri. Burada iki var. Burada bir var. Bunu zaten almıyoruz. iki eksi birden de ne yapmış? bir yapmış. Şurası da bire eşit zaten. Sorulara geçiyorum. Hemen soruları da çözelim. Konuyu da sonlandırmış olalım. Aşağıdaki tepkimeler için derişimler türünden denge bağıntısını K C yazınız. Birimini de belirtiniz demiş. Şimdi burada bir kere katıyı hemen eliyorum. Niye? Çünkü katı ve sıvılar, saf katı ve sıvılar K C'de ifadesini almıyor. Nasıl hız ifadesinde yoksa denge ifadesinde de yer almayacak. O zaman benim K C eşittir ne olacak? Ürünlerde bir şey kalmadı. bir bölü girenlerde de ne var? S O üç var. O zaman S O üçün ne olacak? Konsantrasyon olacak. Ha birimi ne? Birimi de nedir? bir bölü S O üçün konsantrasyonu diyor. Yani molaritesi. E bunu biraz daha toparlayalım. Şıklarda ne varsa ona göre artık birimle oynayabiliriz. Yani K C'nin birimi bir bölü molarite. Ya da molarite üzeri eksi bir. Ya da e, molarite neye eşit? Mol bölü hacim değil mi? Eksi bir. Tamam. Bu şekilde de düşünebiliriz. Ya da şöyle de düşünebiliriz. bir bölü mol bölü hacim toparladığımda hacim bölü ne olmuş olacaktır? Mol. Bu da hacim çarpı mol üzeri eksi bir de diyebiliriz. Artık şıklarda hangi birim varsa.
Bunu da hemen yapalım. K C eşittir ne olacak? Ee, katıları almıyorum, almıyorum. Şunu da almıyorum. O zaman ne olacak? Z N'nin konsantrasyonu, Z N iyonun konsantrasyonu bölü bakır iyonunun konsantrasyonu. Birim ne olacak o zaman? Molarite bölü molariteden sadeleşir. Geriye de bir. Yani birimsiz oldu. İlla bir birim olacak diye bir şey yok. Birimsiz de çıkabilir. Buna da bakalım hemen. K C eşittir. Buradan da N H üçün konsantrasyonunun karesi bölü N ikinin konsantrasyonu çarpı H ikinin konsantrasyonunun küpü. Toparladığım zaman birim olarak ne olur? Molarite kare bölü molarite çarpı molarite küp. Biraz daha toparladığımda molarite kare bölü molarite üzeri dört. Bunu da biraz daha toparlarsak molarite üzeri iki eksi dört yani molarite üzeri eksi iki. Sadece gaz fazında gerçekleşen bir tepkimede denge bağıntısını vermiş. Buna göre tepkimenin denklemini istiyor. Neydi? Denge bağıntısı ürünler bölü girenler mantığına dayalıydı. O zaman benim girenlerim Z artı T, ürünlerim de X artı iki Y olması lazım ki böyle bir denge sabiti yazabileyim. Tabii bunlar da ne? Gaz. Hızlıca geçiyorum buraları da. Şimdi baktığım zaman denge sabiti K B eşittir K C çarpı ne demiş? bir bölü R T'nin karesi bağıntısını vermiş. Buna göre N ile M arasındaki ilişki nedir? Hemen şunu toparlıyorum. Bana şöyle yaz, bir ifade vardı benim elimde. K P neye eşitti diyorduk? K C çarpı R T üzeri ürün eksi giren diyorduk değil mi? Peki ben şunu yazmaya kalkarsam K P eşittir K C çarpı bu R T'nin karesi değil mi? R T'yi yukarıya almaya çalışırsam bu nedir? R T üzeri eksi ikidir değil mi? Çünkü R T üzeri eksi iki aynı zamanda böyle de yazılabiliyor. Tamam. Demek ki bu R T üzeri eksi ikiymiş. Adam sonra eksi iki olduğu için bir bölü R T'nin karesi şeklinde yazmış. Peki eğer ben bu forma getirdiysem yani K P eşittir K C çarpı R T üzeri eksi iki ise demek ki bu eksi iki ne? Ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı. Ürünlerin katsayısı ne? M. Yani M eksi N neye eşitmiş demek ki? Eksi ikiye eşitmiş. O zaman N ile M arasındaki ilişki bu oluyor. M eksi N eşittir eksi iki. Ya da M eşittir e, N'yi karşıya atın N eksi iki. Artık şıklarda ne varsa.
Aşağıdaki tepkimeler için delta N değerlerini ve K P ile K C arasındaki bağıntıyı bulunuz demiş. Hemen ben zaten K P eşittir ne diyeceğim? K C çarpı R T üzeri delta N diyeceğim. Delta N dediğim şunu eliyorum, eliyorum. Çünkü sadece gazları, gazları alıyorum. Ürünlerde neyim var benim? bir mol gazım var. Girenlerde hiç yok. O zaman bir. Delta N bire eşit. K P ile K C arasındaki ilişki de bu şekilde olacak. Geldik buna. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N. iki var. Burada da bir, bir var. Toplarsam iki. iki eksi iki. Buradan da ne gelir? sıfır gelir. O zaman K P eşittir K C çarpı R T'nin sıfırıncı kuvveti. E bu da zaten neye eşittir? bire eşittir. Buradan da hemen K P eşittir K C gelir. O zaman delta N'im ne olmuş oluyor? sıfır olmuş oluyor. Şimdi bu soruda da K P eşittir K C çarpı R T üzeri ne olacak? Delta N. Zaten bunu almıyorum. Bunu almadığım için e, ürünlerde benim gazım yok. Gaz olmadığı için sıfır eksi. Girenlerde bir, bir ne yaptı? iki mol gaz var. iki diyorum. Toparladığım zaman K P eşittir K C çarpı R T üzeri eksi iki. Hatta şöyle de toparlayabiliriz. Bir önceki soruda olduğu gibi bir bölü R T'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Geldik bir sonraki soruya. Burada da e, bir soru vermiş. beş yüz kırk altı Kelvin sıcaklığında denge sabitini de derişimler cinsinden beş virgül altı vermiş. Kısmi basınçlar türünden denge sabiti kaçtır diyor. Hemen e, K P'yi yazıyorum. K P neye eşitti? K C çarpı R T üzeri delta N, yani ürün eksi giren. Yerine yazdığım zaman ne olacaktır? K B eşittir K C çarpı R T üzeri e, delta N'imiz ne? Burada bir mol gazım var. Burada bir, bir, iki mol gazım var. O zaman bir eksi ikiden eksi bir gelecektir. Yani K P eşittir K C çarpı bir bölü R T diyorum. Çünkü burası eksi bir yapıyor. Eksi bir demek de bir bölü R T'ye eşit olmuş oluyor. E yerlerine yazalım. K P eşittir. K C zaten ne? Derişimler cinsinden vermiş. beş virgül altı demiş. O zaman beş virgül altı diyorum. Bölü R T. Şimdi R yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklığı da zaten vermiş T'yi. beş yüz kırk altı zaten Kelvin cinsinden vermiş. Sadeleştirme yaptığım zaman burada iki kalır. beş virgül altı ile de yirmi iki nokta dördü sadeleştirirsem bir, burada da dört kalır. Toparladığım zaman ne olacaktır? bir bölü dört çarpı ikiden bir bölü sekiz gelecektir.
Şimdi bu durumda e, sorularımızı da bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere.